Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizden de yakın zamanda itopya nokta com üzerinde indirime sunulmuş olan Corsair'ın Wireless kablosuz oyuncu kulaklığı incelemesini yapacağım. Yalnız öncesinde sizlere genel olarak bazı kanılar var, bazı tabular oluşmuş bu ürün hakkında. İşte e, ne oluyor? Ürünün sesi çok iyi değil, mikrofonu çok çok kötü. İşte malzeme kalitesinden şikayetler var. Ben işte dip ses alıyorum. E, oyunda sesleri algılayamıyorum. Sağdan mı geliniyor, soldan mı geliniyor? Rekabetçi oyunlarda sorunlar yaşıyorum. Böyle bir ön yargı var, kanı var. Şimdi ön yargı diyorum. Neden ön yargı diyorum? Bu ürünü alıp da sizler denemediğiniz sürece ben artık bir tüketici olarak internetteki yorumlara, tabii genel bir kanı var ama bazen inanın yüz kişi olumsuz yorum yazıyor. O ürünü alıyorum, bana göre olumsuz yanı yok. Yani ender de olsa bunu yaş- yaşıyorum. Bu ender durumlardan birisini de şu anda inceleyeceğimiz Corsair kulaklıkta yaşadım. Sebebini de söyleyeyim. Hatta dört tane kardeşimiz abi dedi ya biz alalım ama kutuyu açmayalım. İşte bir tane de sana ulaştıralım, sen test et, dene. Ondan sonra elimizdeki ürünlerin kutularını açalım deyip benden iki gün boyunca haber beklediler. Yani internet alışverişlerinde biliyorsunuz. Yani kulaklıkların zaten iadesi bir problem ama kutusunu açmadığı sürece kulaklık e, ürünleri de olsa on dört gün içerisinde satıcı iade yapabiliyor. Ya bunu beklediler. Dedim ki ne kadar kötü olabilir? Abi işte internette çok çok giriş seviye kulaklıklardan bile daha kötüymüş. Hani yüz elli liralık, iki yüz liralık bile kulaklıklardan daha kötüymüş. Tamam İTOPYA diyor bu indirim yaptı ama abi hani paramız yani sonuçta ziyan olmasın. Tamam kardeşim dedim. İlk bir gece denemelerini yaptım. Bir sorun yaşamadım. Tam bataryasını doldurmamıştım. İkinci gün tam bataryayı doldurdum. Yani iş yerine giderken evde bıraktım, U S B porta doldu. Akşamleyin geldim. Denemeleri yaptım. Dün akşam e, yurt dışındaki akrabamla mesela Almanya'da kendisi. Selam olsun kendisine buradan. Ürünün denemelerini yaptık. Discord'da işte dedim kulaklığı deniyorum falan. Kendilerinin Discord sunucusuna gittim. Sürekli işte C S G O'da oyun oynarken, rekabetçi bir oyun oynarken aynı zamanda mikrofon da Discord'a bağlıydı. Yani burada gördüğünüz mikrofonu kullanmadım. Bunu yayın için kullanıyorum. O da yayına bağlı. Ee, böyle kullandım. Hiçbir şikayetim yok. İki akşamdır denemeler yaptım. Bir şikayetim yok. E şimdi ne oldu? Yani söylemek istediğim bu ürün tanıtımı haricinde biliyorsunuz kanalım tüketici üzerine dayalı. Ürün tanıtımı haricinde ne oldu? Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şimdi bu alamayan kardeşlerimiz veya işte bu dört tane kardeşimiz hani bir atak yaptılar. Dediler ki biz alalım. Abi sana gönderelim, sen de incele. İşte akabinde sen iyi dersen biz dört kişi paketleri açalım dediler. Öyle bir yöntem yaptılar. O da doğru, o da olabilir. İmkanınız varsa bunu da yapabilirsiniz. İmkanınız varsa bu kulaklığı fiziken bir yerde de deneyebilirsiniz. Keşke bir arkadaşınız varsa deneseniz.
E ne oldu peki sonuç olarak? Benim hiçbir şikayetim yok arkadaşlar dedim. Dün akşam kendileri de paketlerini açtılar. Kendilerinde hiçbir şikayetleri yok. E ne oldu? Alamayan insanlara ne oldu? Onların vebali ne olacak? Abi alalım ya, çok karamsarım, internette çok kötü yorumlar var. Ya benim denememi bekleyin dedim ama ürün bana gelip ben deneyene kadar ürün satıcıdaki hem kampanyası bitti hem ürün stokları da bitti. E ne oldu? Alamadılar. O yüzden kimsenin vebaline girmemek lazım. Ben size bu ürünü alın diye de demiyorum ama benim kullanıcı görüşümü diyorsanız ben tavsiye edebilirim. Kullandım ve sorun yaşamadım. Ürüne de kısaca değinelim. E ilk önce bu tabular benim için çok önemliydi. Çünkü bu ürün için internette çok fazla kötü yorum var. Ama diyorum ki yani bizdeki de kulak, değil mi? Bizdeki de göz. Ben sorun yaşamadım. Şimdi ben kimseye kalkıp da bu sorun, işte bu ürün sorunludur, bu ürünü almayın dersem bu doğru olmaz, etik olmaz. En azından şunu diyebilirim. Ben kullandım. Rekabetçi oyunlarda baktım. Discord'da mikrofonu kullandım. Normalde kullanmayacağım mikrofonu, açık konuşayım. Çünkü harici mikrofon daha iyi. Bunu kimse inkar edemez. Ben de edemem. E, arkadaşlarımla gördüm, yön tayini yapabildim, sesten algılayabildim. Sağdan mı geliniyor, soldan mı, geriden mi geliniyor, bunları da görebildim. Ben şimdi bunları nasıl inkar edebilirim ki? Kısaca da ürüne değinmek gerekirse, ya internette kutu açılımları çok zaten. Benim kanalımın içeriği ürüne değinmek. Ürünümüz işte şu şekilde kendi kutusuyla geliyor. Kutusunun içerisinde ne var derseniz kullanım kitapçığı var. Ürünün kendisi var. U S B algılayıcısı var. Bir de işte şarj için kablosu var. Fazla detaylı bir şey yok. Mikrofonun içinde pop filtre dediğimiz üzerine geçirilen o filtresi var. Ben zaten mikrofonu da aktif olarak kullanmayacağım. Şimdi bir tam gün boyunca, bir gece boyunca pardon düzeltiyorum, ürünü kullandım. Hiçbir sorun yaşamadım. Şarjı halen bitmedi. Şöyle de bilgi vermek gerekirse şu an hala bağlı. Ne gözüküyormuş mesela? yüzde yirmi dört. Emin olun bu yedi sekiz saatte falan bu hale geldi. Bir de mikrofonu hep açıktı. Şu anda kapalı olduğuna bakmayın. Mikrofon hep açık ve Discord'dan bağlıydı. Ürünün malzeme kalitesinden birazcık yakınlaşalım. Şöyle bir bakalım bir saniye. Evet. Ürünün malzeme kalitesinden hiçbir sorun yok. Bakın daha jelatinleri üzerinde, onları bile sökmedim yani. Olduğu gibi sadece test ettim. Sadece yazılımını yükledim. I C Q üzerinden, yazılımı üzerinden bir güncellemesi varmış. Güncellemesini yaptım. Herhangi bir ince ayarlarını daha incelemedim, kurcalamadım. Çünkü önemli olan bana göre ilk geldiği haliyle. Ürünün malzeme kalitesinden memnunum. Eski kulaklığıma göre, eski kulaklığım deri pedlerdendi. Bu hava alabilen bir yapıya sahip. Bundan dolayı da çok rahat ettim. Onu da söyleyebilirim sizlere. Kafa yapısında, kafa bantının altındaki şu yastık kısmı da beni çok rahat ettirdi. Bunlardan memnunum. Zaten bunun haricinde ne var? Ürünümüzün şuradan çıkartalım hemen. Bir adet şu şekilde algılayıcısı var.
Bununla bağlantıyı sağlıyorsunuz. Mesafesi epey fazla. Bulunduğum yerden işte yedi sekiz metre, on metre kadar takriben söylüyorum. İçerideki mutfağa gittim mesela dün akşam alelacele bir kahve almaya. Hemen de bağlandı gördüğünüz gibi bu arada. Ee, hala yani Discord'daki arkadaşlarıma seslenebiliyordum. Onu da söyleyeyim. Bunun haricinde ürün hakkında eklemek isteyeceğim bir şey yok. Bu tamamen bir değerlendirme içindi zaten. Ee, memnunum. İki akşamlık denemelerini yaptım. Lütfen sizler de e, iyice araştırın. Sadece benim dediklerimde kale almayın. Ama şimdi şuna bakmak lazım. Ben sekiz kişiye bu ürünü tavsiye ettim. dördü kutularını açmadan beni bekledi. Diğer dördü direkt açtı. Öyle bir yarı yarıya da bir olay oldu bu arada. Şimdi hepsi memnun. Hepsi teşekkür ederiz Afşin abi diyor. Başımın üstünde yeriniz var. Ben de sizin gönderdiğiniz ürünü inceledim. Kendim de baktım. Ben de memnunum dedim. Açın kutuları dedim. Diğer kesim direkt açtı kutuları. Sadece bir tane arkadaşımız Windows'un otomatik yazılım yüklemesinden sonrasında sorun yaşamış. Dedim ki sil bütün sürücüleri, otomatik yazılım yüklemeyi kapat. Ee, Corsair'in programı üzerinden tanıt. Oradan yazılımı yüklesin ve kulaklığını oradan güncelle dedim. Bunu da buraya bir dipnot olarak ekleyelim. Ondan sonrasında hiç sorun olmadı. Rekabetçi oyunlarda kullanabilirsiniz. Discord'da kullanabilirsiniz. Bir sorun yok. Bunlar üzerinde kontrollerini yaptım. Kısa bir Netflix üzerinden falan film de baktım. Bir filmim vardı. Onu da tamamladım. Bir yarım saat kadar, otuz beş dakika kadar. Onda da sorun yok. Onun da sesinden mükemmel. Memnunum. Sıkıntı yok. Bundan önce kulaklık kullanmadığında onlarla mukayese ediyormuşsun gibi yorumlara girmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Logitech'in G altı yüz otuz üç, G dokuz yüz otuz üç. Ondan sonra acaba ne vardı? Asus'un şu anda iadesi gerçekleşti. Ee, R O G serisinin Go iki nokta dört kablosuz oyuncu kulaklığı. Bunlar en son zamanlarda güncel olarak kullandığım kulaklıklar bunlar. Aktif olarak diyeyim, düzelteyim. Bunlarla mukayese ettim ve memnunum. Sıkıntı yok. Onlardan da memnundum. Ha, artıları eksileri vardı ama kullanılmayacak kulaklık değil. Onu da kesinlikle söyleyeyim. Corsair'ın ilk kulaklık incelemem oldu. Bu zamana kadar Logitech kullanıyordum hep. Arada bir Asus'a geçiş yaptım. Şu anda da e, Corsair'la yoluma devam edeceğim. Bu videomu izleyen herkese bu ürünü eğer ki bir tüketici olarak uygun fiyatta bulursanız, yani itopya nokta com'a buradan teşekkürler. Piyasa şartlarına göre üçte iki fiyatına sattı. Yani hemen hemen takriben üçte bir bir indirim vardı. Sevkiyatta bir sorun yaşamadık. Ürün sorunsuz geldi elimize. Bütün arkadaşları sekiz kişi en azından e, tavsiyede bulunduğum ve takip ettiğim kişilere sorunsuz geldi. Kırık dökük değil. Bir problemimiz yok. Faturamız tarafımıza ulaştı. Bence sorunsuz bir e-ticaret alışverişi oldu. Evet, itopya nokta com hakkında da olumsuzluklar var ama işte bakın bunu da yaşamadım. Bulunduğunuz bölgeye göre e, kargo firmaları bile değişkenlik gösteriyor hizmette. Bunu da bilemezsiniz. En iyisi bazı şeyleri sadece dinleyin, araştırmanızı yapın, kendi e, Değerlendirmenizden, kendi süzgecinizden geçirin. Sonrasında da karar verin. Ben nihai tüketici olarak, Afşin Edremitli olarak Corsair'ın e, bu kulaklığını öneriyorum, tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Memnun kalacağınızı umut ediyorum. Ben memnun kaldım. Bunun haricinde sorularınız varsa yorumlar kısmında yazın. En kısa zamanda cevap vermeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.